Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizlerle birlikte evde hazırlayabileceğiniz pratik bir tavuk tarifi yapıyoruz. Dışarıdan aldıklarınızdan farksız, üstelik çok lezzetli ve ev yapımı çıtır tavuklarınız olacak. Bir bütün tavuk göğsüm var. Bunları şöyle bir parmak kalınlığında kesiyorum. Dilerseniz daha küçük parçalar halinde de kesebilirsiniz. Lokmalık olacak şekilde. Ama ben bu şekilde kesmeyi tercih ettim. Eğer doğramakta zorlanıyorsanız bir müddet derin dondurucuda bekletip tavuk göğsünün biraz katılaşmasını da sağlayabilirsiniz. Böylelikle daha kolay kesebilirsiniz. Üzerine 1,5 yemek kaşığı kadar normal beyaz un ekliyorum. Ve birazcık da tuz ilave ediyorum. Dilediğiniz baharatları da koyabilirsiniz isterseniz bu aşamada. Ne olabilir? Kırmızı toz biber olabilir. Ya da seviyorsanız kimyon ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Ama ben bu şekilde yapmayı daha çok seviyorum. Tavuğun tadını alabiliyorum. Şimdi bir kabın içerisine bir yumurta kırdım. Üzerine biraz da tuz ekledim ve bir çatal yardımıyla güzelce çırpıyorum. Hazırladığım tavukları, unladığım tavukları da içerisine koyuyorum, karıştırıyorum. Ve ayrı bir yerde şöyle yarısına bir tabağın galeta unu koydum. Yarısına da panko ekmeği koydum. Galeta ununu kolaylıkla her markette bulabilirsiniz ya da kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Fakat galeta unu ve panko ekmeğinde kızartılmış tavuğun lezzeti ve görüntüsü farklı oluyor. Bunları da özellikle size göstermek istedim. Açıkçası ben genellikle panko ekmeğini tercih ediyorum. Çok daha çıtır oluyor. Şöyle size farkı da göstermek istiyorum. Panko ekmeğini de her markette bulamazsınız ama internette aratırsanız bu ekmeğe kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Çok daha çıtır bir ekmek kırıntısıdır. Bu arada tavada yağımı güzelce kızdırdım ve tavukları içerisine atarak kızartmaya başlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi galeta unu ve panko ekmeğiyle kızaran tavukların rengi de farklı oluyor. Panko ekmeğinde kızaran tavuklar daha altın rengi bir görünüme sahipken galeta ununda kızaranlar daha koyu bir renge sahip.
Yerken de tabii ki tadı daha farklı. Panko ekmeğinde daha çıtır bir doku elde ediyorsunuz. Artık siz de evde kolayca dışarıdan aldığınız gibi çıtır tavuklar hazırlayabilirsiniz. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Eğer denerseniz yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.